Kelebek kuralı yok mu?
Evet, burada bir kelebek var aslında, doğru diyorsun. Bak şöyle bir kelebek var, evet, ama buradan benzerlik falan yapmamız zor. Bakın burada yapacağımız olay ne biliyor musunuz? X'i hipotenüs yapmak. Şimdi Bengisu, X'i hipotenüs yapacağız. Nereden çizeriz sence? O1, O2'ye X dedik. X'i hipotenüs yapacağız. Benim felsefem bu. Şimdi X'i nasıl hipotenüs yapacağız? Tabii ki böyle. Bak bunu böyle aşağı doğru uzatacağım. Tamam mı? Bunu da böyle birleştirdiğim zaman bak ne oldu? X hipotenüs oldu. Değil mi? Şimdi şunun uzunluğu kaç? 6. Şu 2 de buraya gelecek. Değil mi? Böylece bu 6, bu da 6 ise hangi özel üçgen bu? 6, 6 şu 45 derece değil mi? Neydi bu üçgen? 6, 6 YKS'de her sene çıkar. Demek ki cevap neymiş? 6 kök 2'ymiş.